Şey var mı üyelik filan?
Var.
Vardır oğlum manyak mısın ya?
Akif sus.
Instagram üyeliği alıyorum şu an. OnlyFans üyelik alıyor.
Oğlum 7 takipçisi var çocuğun.
Şey var Dert yok fark neydi lan?
Zoom'dan Efecan'ın zoom'u.
Ayberk. Ha?
Ve çocuk çık.
Gol olsun alacağım. Tamam. Unuttum yine unuttum. Kanka. Bağır. Tamam. Oğlum hayır ya.
Hadi kanki giriyor mu çıkıyor mu ne yapıyor?
Efecan.
Şu adamı tanıyor musun?
Bir dahaki maçta artık.
Bunlar kim abi? Bunlar kim?
Abi bu maçta mal ikinci yarı atarız. İyi hadi tamam hadi.
Bu kim?
Oğlum eserken çektim ya.
Ondan mı çektin lan?
Yakala seni.
Kanka bu abi biri mi? Bu abi biri mi?
Ee,
Neyse. Buraya dönelim.
Ama kolej değişti.
Babası çok
Ya siz kimsiniz oğlum? Çıkın şuradan.
Lan panda nerede?
Kanka birinin annesi falan geldi ya. Sonra dayanamadı geldi gitti kadın zaten.
Ne?
Bu Akif'in mi? Kim?
Tam kaleyi değişseler kaç yapar?
Kanka yanlış kişiyle çekmişsin.
Anneni çekelim.
Nerede?
Bir şey demiyorum hemen annen, annen, annen. Allah Allah.
O kadar da çok demiyorum bir kere.
Tamam. Ya saç.
Ya ne yapayım ne yapayım?
Kaleciye ne oldu lan?
Keseyim mi?
Panda var bir tane. Zayıflamış kilo vermiş.
Helal lan. Zidane.
Ben yedi
Bunda niye Zidane forması var oğlum?
Aç ortayı dostum. Pa.
Evet biraz kafa yedi yine.
Ekrana tükürmüşüm galiba yani.
Çıkıyor panda.
Evet şu altta da.
Oğlum şey nerede?
Şey,
O hocanın adı ne? Naci Hoca nerede ha o?
Sil.
Ay.
İmparator.
Ay.
Ay.
Silme tam tam görünür.
Iiii, Şevval balgam atmışsın ya.
Iıı.
Abart.
Silinmedi.
Konumundan dolayı olabilir mi?
İsmi B ile başlayan bir erkek atsa iğrenmez.
<laughs> Zeynep sana dedi bu arada.
Ya Ayberk ne diyorsun ya?
Gülmekten çekemiyorum.
Ben çekeyim.
Hayır.
Ya.
Oha oğlum.
Ne diyor?
Öyle bir şey olmadı.
Teknik olarak öpüştüler.
Hayır.
Teknik olarak bir şey.
Su mu içtiler aynı şeyden? İçtiler aynı.
Bence başka şey de yapmış. Ya ayıp o kadar değil mi lan Berkay Çevik'le?
Hatta şöyle. Birisi işte diğeri işte diğeri işte diğeri işte diğeri işte diğeri işte beraber bitirdiler.
Adamın Yapar abi sana mı soracak kaç yaşında kadın Bayan.
Kadın.
A- aşk suyu. Aşk da.
Aşklıymış dediniz.
Hayır.
Ben. Oğlum benim sesim çok iyi ya. Ben şarkı
Şarkı söylesene lan.
Ekin çok sallıyorum.
Çay benim Çeşme.
Ahmet Ergen.
Abi Ahmet sabit tutuyor da yamuk tutuyor yani.
Nasıl aga?
Aga çok iyi de.
Kulaklarımı kesesim geldi.
Şey yap sonra söyle olur mu? Şu an benim pek şeyim yok.
Oğlum çok soğuk la bayağı soğuk. Bu niye böyle?
Ayberk sen içeri gitsene. Çok konuşuyorsun.
Ay ben
Kızlar çok büyük.
Oğlum valla ne diyorsun lan?
Kızlar çok iyisin. Güneşin ağırları.
İnsan.
Ay.
Ne yaptın? Vur lan.
Ahmet Erken ya.
Vur lan onu yer artık.
Hem de bacak arası atar hocam.
Kanka yok.
Aa, nasıl geçti?
Oy.
Ahmet ne yaptın amına?
Lan ne dedi ya?
Faul.
Kanka bu sefer bir şey yok gibi de.
Faul.
Net gol, net penaltı.
Ahmet'in yaptığına mı verdi? Ne oldu?
Kırmızı kart.
Men edilsinler. Ben böyle bir şey görmedim.
Ahmet'in yaptığına falan mı verdi? Ne oldu oğlum?
Elleri titriyor.
5-0 zaten maç. Ufak çocuklar olur öyle şeyler.
Hocam oynamasalar da olur ya. Gerçi biz de 5-0 yenildik de öyle demeyelim şimdi.
Ha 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 12 abi.
Ne?
Yağmur yağıyor ha. Dedim yağmur başlayacak. Ben bir bizim hala çekmek gider aga ben.
İtirazdan men edilsin.
Lan dışarıdan adam girmiş.
Sus lan. Niye söylüyorum mal?
E Akif de bizden değil.
Ulan Ozan dövüyor. Evet.
Kanka o anlaşmalı. Çocuk yeni girdi.
Hani niye söylüyor ki zaten?
Sürpriz.
Lan 5-0'dan
Çok iyi.
Bu çocuk oynamış lan.
yenileceksiniz. Niye?
Dışarıda. Hocam ben kırmızı.
Etraf çekelim bari.
Diskalifiye olsunlar.
Ben de gireyim lan dolaşayım şuraya.
Abi adamlar da dinliyor zaten.
Bana ne ya hocam ben handikaplı yapmak istiyorum. Vallahi hocam ya. Vallahi hocam ya ben
Bence men
Ömer Hoca çok konuşma.
Kanka FETÖ'cüler konuşmasın ya.
Kanka bu şey değil mi çocuk ya? Efe miydi?
Sağlarına helikopter inenler konuşmasın.
Çocuk Efe değil miydi? Hayır hayır. Şey ya 9 6.
Evet bilmiyorum ben takımda hiçbir tanımıyorum.
Ben tanımıyorum da maç yapmışlar diye uzaktan direğe vurmuştum.
Dondum.
Şeva sen niye milleti çekiyorsun lan böyle?
Sen, sen sor diye.
Dururken niye öyle bir şey söyledi ki bu çocuk?
Çekmemi istediler çekiyorum işte ya.
Ne söyledi la ben burada ben
Abi ben yalnız başıma değilim tamam mı?
Çekemiyorum da gerçi de yani.
Ona göre oynayın.
Oy. Oğlum Akif de bizden
Kanka nereye gitti o? Ya bu Naci Hoca ve yanındaki oğlan.
Direğe çarptı tekrar edilsin.
Gider misiniz dostum? Göremiyorum. Kamera da görmüyor.
Ne oluyor ya?
Telefon getir.
Çok kapat
Ben altına çekmem bu arada.
Taş attı taş. Taş 12'den oyuncular taş atıyor. Abi eğlensinler.
Şeytan. Alacağım aklımdasın bir gol atabilsem var.
Ay.
5 hocam. Hocam bana ne bana ne bana ne hocam? Evet. Hocam nasıl taktık 5. yıldızı? Aynen hocam.
Ne hakem ya?
Nereye gidiyor ya?
Yağmur başlıyor ki.
Dur.
Hocam bu Galatasaraylıların alayını var ya.
Oğlum ne yapıyorsun? Nerede elini aldın? Gerizekalı.
Beşiktaşlar da böyle hocam.
Hayır hocam ya.
Helal! Allah belanı versin. Sen bana vurun ya.
Aa! Of ya.
Oğlum gol sandım lan 12 abi.
Oğlum direğe vurdu çocuk direğe.
Bitiriyorum.
Sen eğe mi tutuyorsun?
Lan Mesut'a tutuyor.
Aa, Sabri Reis.
Ya bir çıkın şuradan be.
Aktaş hızlı.
Yok kanka çocuk çocukluğuma yok.
Sağlık. Sıçtı herif ya.
Sabri daha iyi vuruyor. <laughs> Belki.
Oğlum yağmur başlıyor lan.
Sabri üflese daha iyi giderdi ama. Değil mi Sabri'ciğim?
Oğlum yağmur başladı he.
Harbi yağmur başlıyor.
İki,
Ya ya ma-
Oğlum
o çarptırma.
maç iptal mi ya?
ben dedikten sonra niye söylüyorsunuz
Lan ne çarptırması ne
Net gol, net gol.
lan bir şeyi?
anlatıyorsun ya?
Yüzde yüz gol. Yüzüne çarptırdı hocam topu.
Penaltı mı? Penaltı.
Ozan'a bak. O, Ozan hayatındaki ilk koşuyu attı az önce.
Ozan Tufan saçları bozulmasına çıkmıyor. Ozan saçları bozulmasın diye kafa topuna çıkmıyor. Uy, ne yaptı lan öyle?
At canımı helal, helal.
Oy! Kurti be.
Kurtu niye adama bırak lan topu?
Şu hareket neden yaptın ya harbiden?
Ya amına koyayım azıcık yetiş kanka ya.
Recep vur!
Bunlar eksik oynuyor bu arada ben saydım.
Selamünaleyküm biraderim.
Merhaba Ömer. Kayalım mı?
Hayır abi ya yabancı insan gel.
Hoş. Bir şey düştü. Bir şey düştü.
Kaç olacaklardı?
Bir şey düştü.
11 mi?
Şişe düş.
Tamam.
Civaz aga ne yaptın ya?
İyi sen ne yaptın Ömer?
Anam Ahmet'e kurban olurum.
Eymen'den mi?
Evet.
Ne
Gol oldu.
Offside, offside net.
O şey attıracak. Ozan attıracak.
3 offside bir penaltı. Penaltı ver.
Ozan kazara gol atıyordu.
Ya keşke atsaydı. Ozan'ın götünü görmek istemiyoruz.
Lan Ozan Ozan gol atamazsa da onu indirecek.
Harbi mi? İddia mı var?
Evet.
Oğlum Ozan'ın attığı 10'la çarpılsın.
İndirmez.
Kendi ağzıyla söyledi.
Atamazsa ne yapıyor? Bir daha söyle.
Yapmaz ki.
Tüm sınıfa mı dondurma ısmarlıyor?
Gol atmaz onu indirecek.
Götünü açıyor.
3 saniye.
Ciddi mi? Haydi.
Şanssız kanka ya.
Ee.
Olsun. İnşallah atamaz lan.
Eymen beni kızmasın.
Kan siz görmezsiniz ki.
Niye abi?
Sınıfta yapar oğlum.
Ya sana ne
Oğlum yok onlar yok.
Ya mesela bakma.
Aha.
amına bir tane adam gör ne yapacaksın sen?
Kanka çok meraklı değilim yani.
Helal lan. Atar bu arada. Gol.
Ya Afacan vursana bir tane.
Afacan şaklaban. Can Afacan şaklaban.
Vur!
Dedim.
Ay.
Atar demedim mi aga?
Oy.
Evet Ahmet. Ahmet yine konuşuyor.
Adamsın lan çocuk. Küçük o be.
Çekilin lan sağdan.
Bizim ikinci takım gol yedi ya.
Mikail bunu bekliyormuş.
5 lan.
Kızlardan gol yedi ya.
Ulan.
Ali Koç kim ya?
Oğlum niye buradan kullanıyorsun lan sen tırayı? İşini zor
Ay nereye gitti lan?
Eymen onu yeme.
Kaleci de var.
At kanka hemen. Hemen at. Çabuk oyna çabuk oyna.
Anam asist iki mi?
Hala bir ihtimal var.
Ahmet kendi kalesine atması yok mu?
Ahmet ananı siker. Ahmet patlar. Ahmet patladı evet. Kamyon.
Oo ne gol Ahmet Kanka Ahmet bayağı poşet ya.
Damperli kamyon. Evet. Şimdi foul bekliyor. Ağlak ya.
Çıkmadı mı hala ya?
Ne?
Taç işte. Oh be. Güzel.
Ahmet'ten çıktı harbi. Ahmet. Ya Reşat sen ne şeref. Benim Erdem nerede ya? Kim var lan bizden kalesi? Erdem. Batu. Emre mi lan o?
Oğlum aman ya. O çocuğu nasıl defans yapıyor ya.
Ya Sabri sen yapabileceksin sanki gerizekalı.
Sivas.
Allah çarpsın kat kat daha iyi.
Aga Berkay Çevik halat giriyor mu?
Ozan'a bak Ozan'a bak.
Hayır o bugün yok.
Aga, aga,
Var
Korkusundan gelemedi
aga
yok.
sana öyle
izlemem ben. Ben izlemem kusura bak.
Kanka karşı karşıya kaldı Z'ye attı ama.
Kardeşim Berkay Çevik Molotov mühendisliğinde hayır falan diyor. Ne iş? Kaç kişi dizildiler lan?
Molotov mühendisliği.
Tabii oğlum terörist olacak.
He.
Oy.
Helal.
O adamı niye kimse alkışlamıyor ya?
Kanka millet alıştı artık o yüzden.
Hayır ya sen atacaksın oğlum.
Oğlum sen ne zekisin lan.
Ayberk taşlarını girsene maça.
Sen at sen.
Ayberk.
Ha?
Kanka ben bunu alamam.
Taşlarını girsene maça.
Sahip abla nerede?
Ha?
Aldım.
Kim?
Aldım.
Sahip abla.
Helal.
Ayıp mı?
Efecan az önce santrayı niye geriden kullandın sen?
Yok. Çıkarayım mı? Ne yapayım?
Cevap vermiyor.
Kerem geriden kullandı değil mi santrayı?
Duyuldu.
Geriden şut çekti bir de geriden.
Ay. Çocuk iyi oynuyor bu yeşil santrafor.
Ya burada hiçbir şey görünmüyor.
Var! Bunları topluca yakmak lazım ha. Hitler mi kadar geldi?
Sabri Baba. Sabri Baba.
Oğlum adam kalenin şeyinde duruyor, girişinde duruyor.
Ben böyle bir oynayış görmedim.
Görünmüyor. Görünmüyor.
Sabri Baba.
Hocam
Baba ben izlemem.
Efendim baba.
Zenci oyuncu yok.
e, alayını yakmak lazım diyor Sabri.
Vallahi baba.
Oy.
Oğlum kim eyvah diye bağırıyor lan?
Yanlış kale.
Kanka Reşat
Ay şuna
Ben değil.
bağırıyor.
bakın herkes sohbet ediyor ya. O kadar iyi.
Herhalde.
Kim? Sen misin?
Aa, gözüme şey girdi.
Ne girdi aga?
Bizim Sevinç.
Gözüne girdi abi.
Sinek sinek.
Abi
Kaç
Sen girmişsin.
Neresinin bayrağı almadı ya.
dakika var sorsana ya.
Yetişmedi oraya.
Götür at oğlum bana tamam.
Aa inilecekmiş.
Atamasın işte amına koyayım. Ahmet Ergen omuz kontrol.
Öyle.
Millet de Ozan'ın götüne ne meraklıymış.
Birisi sordu da e, ş- yarı yakında kapatacağım ya.
Kemal sen niye spikerlik yapmıyorsun?
Ne bileyim. Ben Görmüyorum ki ben zaten.
Tamam ben yapıyorum kurtuluş.
Ayak bağlıyor abi. Hakem yok mu ya müdahale etsin.
Yapmıyorum ben.
Ayak bağlıyor ne demek ya? İlk defa senden duyuyorum Allah çarpsın.
Ayak bağlıyor.
Yani Kürtlerin deyimi falandır.
Futbol böyle bir terim yok.
Bağcığını falan mı bağlıyor?
Kanka bunlar kısaltma bak kısaltmaları öğren gözünü seveyim.
Özel ders 17 mi?
Ayak bağlıyor nasıl bir...
Lan uzattın lan bağlıyor diyorsun.
Kürtçeden var. Tamam ya en komik sensin helal olsun.
Kürtçeden çevirmiş.
En Kürtçe ses.
Oo lavuk montajı.
Oy ne diyor?
İşte böyle obezlerin böyle şakaları oluyor.
Aha.
Amına kodum ya. Sinirlendim. Kafama senin girdi.
Kafama sinir geliyor.
Turan sen Baran Bey'e vurdun mu en son?
Ya vurmadım ben o adamı dokunmam.
Kafam sinir impossible yapıyor.
Ama sen adam değilsin o zaman.
Yana.
Boklu Berkay.
Oha niye?
O nasıl bir taşlar?
Oğlum geçen yıl Ali Sultan Hoca'nın dersinde Bekon'un de, Bekon'un defteri attı diye aşağı. Sonra almaya gitti. Hocam tuvalete gideyim diye Ali ilk kez hayatında orada koşmuş olabilir.
Kendi de gülecek bilemiyor.
Hadi lan.
Hadi kanka. Hadi vur amına koyayım vur ya.
Ay.
Aa vurmadı mı?
Akif bir kaçırsa. Vurdu oğlum nasıl vurdu?
Allah Allah.
Eldivende yapıştırıcı var.
Oğlum şey hatırlıyor musunuz? Ali, Ali o sorular bir yerde Beko'ya ne olsun yok.
Hı, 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 hı. Dünyanın en komik beş anından
Top çekici var tabii.
Kanka bir şey diyeyim mi?
biri.
A tarihinden komik oluyor olabilir.
Evet.
Sabri alırsınız diyor sana.
İkiye ne yazarız?
Baya en komiği.
Bak bak biri onu yazarız kesin bence. İkiye ne yazılır usta?
Kerem alın zaten gerisi hiçbir bok yapamıyor ama.
Başka ne yazılır?
Ama Kerem çok iyi oynuyor.
Aa şey Metin Sabri'nin sırtından düştü diyor.
He, bir de şey vardı. Salih Hoca gelince Metin kahkahayı patlattı.
Ah be.
Sonra kavga etmişlerdi.
Valla valla.
At kanka at ya.
O neydi ama?
Başka ne olabilir?
Kanka ne yapıyorsun?
Çıktı çıktı.
Hemen malı. Hemen malı.
5 5 yedik biz ondan.
Golü atarlar bu arada.
Hadi.
Golü kes.
Hadi ye. Vur lan.
Konfeyle vur.
At. At at.
Gol!
Abi.
Kanka.
Aha.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ne yaptı oğlum o ya?
Bir
Sağ çok
Yemin kötü.
şey yok sakin.
kötü ya.
Ay çocuk uçtu cidden kötü.
Sahaya sıçtı üstüne bir de sıvadı orayı ya.
Seni de çekeyim mi?
O
Tamam. Saçını çektim az önce.
İnşallah ağacın dibine otur ya.
<laughs> Yanlışlıkla.
Ege ver bence.
Saçım nasıl çektin? Elinle mi?
Defans kötü. Evet.
Kamerayla mı?
Ne oluyor ya?
Siz yenersiniz lan bu
Kanka ders Nil Hoca'yla ya.
Naci Hoca mont.
Ya oğlum Emre Zübeyir'i koy forvete. Ahmet de şeyi bana der zaten. Sen de şey tut.
Kanka bu arada bizim beklerden biri Efecan. Efecan da geri dönüyor.
Emrecan şöyle de çıkıyor.
O şimdilik ileri çıkıyor. Gol atarsa ben sırtına atlayacağım.
Çünkü Ahmet de şey öyle elastik insan oldu her türlü geçer yani.
Kanka yediği golü göreceksin hoca.
Oğlum elimizde Erdem vardı. Ne anlatıyorsun la?
Onu yapamazsın oğlum şunu yaparız.
Oğlum harbi Erdem niye kaleye koyarsın? Kız falan koysaydınız kaleye voleybolcu var ya gelen topu vurardı şu an.
Kimi? Penaltı.
Ay.
Ver.
Oha oha!
Ne oğlum penaltı?
Oğlum sen ağzını yüzünü var ya.
Penaltı oğlum ağlamayın şuna da ya.
Oradan nasıl penaltı olur?
Kırmızı kart nerede kırmızı kart?
Aklıma gene başladı ya.
Ceza sahası için mi oğlum?
Yeter abi ya yeter ya. Günahımıza geldi artık ya.
Gıdamıza.
Gıdamıza gel.
Gıdamıza.
Abi. Mardin.
Ya Kurti bugün sahada yoktu ya. Şey var, videoda çıkmıştır inşallah da.
Çıkıyor.
Ay.
Ay.
Kurti bir daha yok.
Ya yanında Yamal'la
Kadroda.
Ben gidiyorum maç.
yok mu?
Yasin oynayacak.
Kanka öldü mü o?
Korner bir penaltı. Hocam bana öyle işte ya.
Messi forması giyince.
Kerem direkt dans yapıyor.
Messi bassızlığı var üzerinde.
Oha. 3 penaltıda bir gol.
Emni yanmıyor mu oğlum ya?
Ay. Tam Recep bizim kaleye atıyor sandım.
Ahmet. Ahmet'in masumluğu. Buz mu?
Oğlum nasıl koşuyorlar ya?
Ha. Arabası maşallah arabaları iyi ya.
Lan Efecan golü attılar.
Koş lan.
Koş koş.
Ayber koş.
Zıplayayım.
Sahaya yabancı madde girdi. Kırmızı kart. Nerede abi? Maç bitti sanki.
İçeri gidelim.
Bitti mi?
Lan son dakika golü.
Kantin açalım ya.
Bu da bu kadardı.